Peki bu dehriye İslam tarihinde hiç geçmiş midir? Yani böyle fırkalar çoğalmış mıdır? Hayır, çok az çıkmıştır. Veya İslam'ın kılıcından korktukları için bunu söylemeye cesaret edememişlerdir. Dolayısıyla İslam tarihinde bir kişinin ismi geçer. Yanında bir de ikincisi vardır. Bir tanesi nedir? İbn-i Ravandi diye bir şahıs Hicri 300'lerde yaşamış. Bu adam ilk önce Mutezile, sonra Şii oluyor, sonra ateist oluyor. Zaten bizim de her zaman söylediğimiz bir şey var. Mutezilelik yani akılcılık, hadis inkarcılığı insanı belli bir süreden sonra ateizme götürür. Biz hep söylüyoruz. Bu da böyle olmuş. Hayatına bakın, bir risalesi var. Orada Allah Azze ve Celle'nin varlığını inkar ediyor. Kıyamet gününü inkar ediyor. Ve alemin ezeli olduğunu söylüyor. Böyle böyle şeyler var. Dolayısıyla ikinci bir şahıs ise Ebu İsa el-Verrak diye bir adam var. Bu ikisi bu iddiaları o dönemlerde kendi yanlarında çevrelerine adam toplayarak yapmaya çalışıyorlar. Ancak o zamanın Abbasi devleti bunları tutuklamak istiyor. Ebu İsa'yı yakalıyorlar ama bu öbür şahsı yakalayamıyorlar. Öbür şahıs bir Yahudi'ye sığınıyor. Yıllarca onun yanında kalıyor ve görüşlerine insanları davet etmeye devam ediyor. Niye bunu söyledim kardeşler? Şundan dolayı söyledim. Çünkü hadis inkarcılığı, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini inkar etme alışkanlığı belli bir süreden sonra ayetleri inkar etmeye götürüyor. Akıl sana şunu söylüyor. Şayet bu hadisi taşıyanlar zayıfsa, adalet sahibi değilse o zaman Kur'an'ı da bunlar getirdi. O zaman ne yapalım? O zaman Kur'an'ı da inkar edelim diyor akıl sana. Ama sen ne yapacaksın? Sen bunun önünü kesmek için hadislerin sahihini alacaksın ve bu konuda ne yapacaksın? Bu konuda kesinlikle bu hatalara düşmeyeceksin diyebilirim. Ondan dolayı İbn-i Ravendi gibi adamlar çok azdır. Ama bugün günümüzde bunlardan çok çok kişiler vardır. Aşırı şekilde. Dedim ya, en son %17 dediler. %17 gibi bir ateizm toplumu gerçekten çok büyük bir topluluktur. Allah muhafaza ki Avrupa zaten neredeyse almış başını gitmiş. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi gerçek dinden uzak olmaları, İslam'ı insanların kullanmaları, insanları ne yapıyor? İslam'dan soğutuyor, dinden soğutuyor, Allah'a olan inançtan tamamıyla soğutuyor.